Masal başlıyor. Gökyüzünün pamuk bulutlarla süslendiği cıvıl cıvıl bir sabah başlıyordu. Duru, küçük ama kalbi kocaman bir kızdı. En sevdiği şey yeni şeyler öğrenmek, bir şeyleri tamir etmek ve sorunlara çözüm bulmaktı. Okulundaki herkes onun meraklı, hareketli ve araştırmayı seven biri olduğunu bilirdi. Ama Duru yine de bazen kendi kendine acaba yeterince cesur muyum diye düşünürdü. Bir gün öğretmenleri Sema Hanım sınıfa heyecanla girdi. Elinde parlak bir kutu vardı. Çocuklar, dedi. Bu hafta okul bahçesine küçük bir hayvan barınağı yapacağız. Her grup kendi barınağını tasarlayacak. Ama en önemli kural şu. Zorlandığınız yerde gerçekten elinizi taşın altına koyup çözüm üretmelisiniz. Duru bu sözleri duyunca içi kıpır kıpır oldu. Hayvanları çok severdi. Barınak yapmak fikri bile onu heyecanlandırmıştı. Grup arkadaşlarıyla birlikte bahçeye çıktılar. Ancak daha işe başlar başlamaz bazı sorunlar ortaya çıktı. Tahtalar kısa geliyordu, çiviler kayboluyordu. Hatta rüzgar plan kağıdını uçurmuştu. Arkadaşları hemen şikayet etmeye başladı. Bu çok zor. Nasıl yapacağız ki? Bence vazgeçelim. Duru bir süre sessizce onları izledi, sonra derin bir nefes aldı. İçinde bir yerlerde cesur bir kıvılcım hissediyordu. Bence vazgeçmeyelim, dedi kararlılıkla. Bir çözüm yolu mutlaka vardır. Hadi yeniden deneyelim. O anda Duru'nun içindeki sihirli cesaret taşının ilk kez parladığını kimse fark etmemişti. Duru, arkadaşlarının umutsuzluğuna rağmen projeye inanıyordu. Önce herkesin sakinleşmesi için nefes egzersizi önerdi. Hadi derin nefes alın, birlikte çözüm bulabiliriz, dedi. Bu küçük öneri bile arkadaşlarının motivasyonunu biraz artırmıştı ve ekip yavaş yavaş toparlanıyordu. Sonra Duru etrafa dikkatlice bakmaya başladı. Öğretmenleri sık sık iyi bir gözlemci olursanız çözüm gözünüzün önünde belirir derdi. Bahçenin kenarında eski bir marangoz ambarı olduğunu fark etti. Belki orada ek tahtalar vardır diye düşündü. Arkadaşları önce tereddüt etseler de Duru'nun kararlılığı onları etkiledi ve birlikte ambara doğru yürüdüler. Hatta yürürken umutları biraz daha arttı. İçeri girdiklerinde gerçekten de kullanılabilir tahtalar, birkaç sağlam çivi ve hatta küçük bir mini testere buldular.
Hepsi heyecanlanmıştı Duru. "Gördünüz mü, pes etmeseydik bulacaktık," dedi gülerek. Arkadaşları onu hayranlıkla izliyordu. Onların gözünde Duru artık sadece meraklı bir kız değil, çözüm üreten bir liderdi. Ama yeni bir sorun daha çıktı. Tahtalar ağırdı ve taşımak kolay değildi. Arkadaşlarından biri, "Ben yapamam," dedi. Duru ise sakince yanına gidip, "Birlikte denersek yapabiliriz," dedi. Omuz omuza vererek tahtaları bahçeye taşımaya başladılar. Yoruluyorlardı ama her adımda biraz daha gurur duyuyorlardı. Her taşıdıkları tahta onların cesaretini sanki biraz daha büyütüyordu. Duru'nun içindeki cesaret taşı daha da parlıyor gibiydi. Sorunları çözmek, birlikte hareket etmek ve pes etmemek hepsi ona güç veriyordu. Arkadaşları da Duru'nun enerjisiyle yeniden motive oluyor, belki düşündüğümüzden daha fazlasını başarabiliriz diye fısıldıyordu. Böylece ekip kararlılığın gücünü ilk kez bu kadar net hissetmişti. Artık malzemeler hazırdı. Sıra planı uygulamaya gelmişti. Fakat tam ölçü alacaklarken metre kayboldu. Arkadaşları bunun büyük bir sorun olduğunu düşünerek panikledi. "Yine mi aksilik?" diye yakınanlar oldu. Fakat Duru sakin bir gülümsemeyle, "Sorun değil, başka bir yol bulabiliriz," dedi. Onun sakinliği herkese bir kez daha umut verdi. Duru yanındaki uzun sopayı aldı. Kağıt üzerinde metreyle kıyaslayarak sopanın tam kaç santimetre olduğunu hesapladı. Böylece sopayı kendi ölçü aleti olarak kullanmaya başladı. Arkadaşları şaşkınlıkla izliyordu. "Duru, bunu nasıl düşündün? Bazen eksik olan şeyler yeni bir çözümün kapısını açar," dedi gülerek. Bu söz onların moralini daha da yükseltti. Tam çalışmalar hızlanmıştı ki rüzgar yeniden şiddetlendi. Çiviler kumların arasına savruldu. Arkadaşları yine "Of, bu hiç bitmeyecek" diye umutsuzluğa kapıldı. Duru hemen yere çömelip kumları elleriyle taramaya başladı. "Bakın, böyle yapınca çiviler hemen ortaya çıkıyor," dedi. Arkadaşlarına da aynı yöntemi gösterdi. Hep birlikte hızlıca çivileri topladılar. Bu küçük başarı bile onları yeniden motive etti. Sonrasında barınağın çatısını yerleştirmeye çalıştılar. Fakat çatı eğimli durduğu için sabitlenmiyordu. Arkadaşları yine pes etmeye hazırlanırken Duru yere küçük taşlar koyup eğimi düzeltti. "Her iş düşündüğümüzden biraz daha fazla emek ister," dedi. Ama işte bu yüzden elini taşın altına koymak çok önemlidir.
Bu sözler arkadaşlarının içine işledi. Artık deyimin anlamını sadece duyarak değil, yaşayarak öğreniyorlardı. Duru'nun sakin kararlılığı hem çalışmayı kolaylaştırıyor hem de herkese güç veriyordu. Arkadaşları fısıldaşarak gerçekten lider gibi davranıyor demeye başladı. Her çözümde Duru'nun içindeki cesaret taşı biraz daha parlıyor. Ekip de onunla birlikte daha güçlü hissediyordu. Artık barınağın büyük kısmı tamamlanmıştı ama hala çözülmesi gereken bir sorun vardı. Kapı menteşeleri sürekli gevşiyordu. Kapıyı her kapadıklarında sağa sola sallanıyor. Hatta bazen neredeyse düşecek gibi oluyordu. Arkadaşları bu kapı hiç sabit durmayacak galiba diyerek yine umutsuzluğa kapıldı. Ama Duru her zamanki sakin kararlılığıyla bir yolunu buluruz, merak etmeyin dedi. Duru eski marangoz ambarını hatırladı. Orada başka aletler olabilir diyerek hızlıca oraya koştu ambarda. Kısa bir arayıştan sonra bir pense, birkaç sağlam çivi ve küçük bir metal destek parçası buldu. Malzemeleri dikkatle aldı ve arkadaşlarının yanına geri döndü. Dönerken içinden bu kez kesin çözülür diye geçirdi. Menteşeyi elindeki penseyle sıkılaştırdı. Ardından bulduğu metal parçayı destek olarak menteşenin altına yerleştirdi. Kapı bu kez son derece sağlam duruyordu. Arkadaşları hayranlıkla "Duru, sen tam bir harikasın" diye bağırdı. Duru ise utangaç bir gülümsemeyle "Sadece denemekten vazgeçmedik" dedi. O sırada gökyüzü kararmaya başladı ve kısa süre içinde yağmur yağdı. Rüzgarla birlikte yağmur damlaları barınağın içine girmeye başladı. Arkadaşları hemen paniğe kapıldı. Ya barınak ıslanırsa kediler üşür. Duru ise hiç telaşlanmadı. "Bence bitiririz" dedi. "Hadi çatının kenarlarına su geçirmeyen bir hat yapalım." Bahçedeki geniş yaprakları topladı. Arkadaşlarıyla birlikte yaprakları çatı kenarlarına dikkatlice yerleştirerek doğal bir yağmur seti oluşturdular. Rüzgara dayanıklı olması için taşlarla sabitlediler. Barınak artık yağmura karşı çok daha korunaklıydı. Üstelik tam o sırada yağmur yavaşladı ve gökyüzünde ışıldayan bir gökkuşağı belirdi. Bu görüntü ekip için adeta bir ödül gibiydi. Arkadaşları "Duru sayesinde yine başardık" diyerek ona sarıldılar. Duru'nun içindeki cesaret taşı parlamaya devam ediyor, ekip her zorlukta biraz daha güçleniyordu. Barınak nihayet tamamlanmıştı. Herkes yorulmuştu ama yüzlerindeki mutluluk bütün emeğe değdiğini gösteriyordu.
Tam o sırada öğretmenleri Sema Hanım bahçeye geldi. Elindeki not defteriyle tüm grupların hazırladığı barınakları tek tek inceledi. Diğer gruplarda güzel işler çıkarmıştı ama Duru'nun grubunun barınağı hem dayanıklı hem işlevsel hem de yaratıcı çözümlerle güçlendirilmişti. Sema öğretmen barınağın kapısını açıp kapadı, çatısını kontrol etti ve sonra gülümseyerek çocuklara döndü. "Peki size bu proje ne öğretti?" diye sordu arkadaşları. Önce birbirlerine baktı, sonra gözleri Duru'ya kaydı. Nihayet hep bir ağızdan pes etmemeyi, birlikte çalışmayı, sorun görünce kaçmak yerine elini taşın altına koymayı diye söylediler. Seslerindeki kararlılık yalnızca bir görev değil, bir hayat dersi kazandıklarını gösteriyordu. Sema öğretmen başını memnuniyetle salladı. "Duru," dedi, "sen grubunun cesaretini uyandırdın. Gerçek liderlik tam olarak budur. İnsanlar zorlandığında onları güçlendiren biri olmak büyük bir meziyettir." Duru bu sözleri duyunca yüzü kızardı. Kendisini övmeyi sevmezdi ama içi sıcacık olmuştu. İçindeki cesaret taşı sanki bir güneş gibi parlıyor, kalbini hafif hafif ısıtıyordu. Tam o sırada rüzgar hafifledi ve güneş yeniden ortaya çıktı. Bahçedeki toprak mis gibi kokuyordu. Çocuklar barınağın etrafında neşeyle dolaşırken bir yandan da nasıl daha da güzelleştirebileceklerini konuşuyorlardı. "Belki küçük bir isim tabelası ekleyebiliriz. İçine yumuşak battaniyeler koyabiliriz. Renkli bir çiçek saksısı bile olabilir." Duru, arkadaşlarının artık hiçbir engelden korkmadığını görünce gururlandı, ekip olmanın gücünü hissetmişlerdi. Zorlukları birlikte aşmışlar ve her adımda biraz daha büyümüşlerdi. Duru içinden, demek ki elini taşın altına koymak sadece bir deyim değilmiş, gerçek bir güçmüş diye geçirdi. Bu düşünce ona yeni bir özgüven kazandırmıştı. Ertesi gün okul bahçesinde yeni bir heyecan vardı. Çocuklar sabahın erken saatlerinde barınağın yanına koşmuş, kedilerin gelip gelmediğini merak ediyordu. Ve işte tam o sırada iki minik kedi sessizce barınağın içine girip yumuşacık battaniyelere kıvrıldı. O an hepinin yüzünde aynı sıcak gülümseme belirdi. Barınak ilk misafirlerini kabul etmişti. Duru ile arkadaşları barınağın önünde toplanıp kedilerin mırıldanışlarını dinledi. Bu ses onlara tüm yorgunluklarını unutturan bir müzik gibiydi. "Gerçekten başardık," Dedi Duru fısıltıyla. Arkadaşları başlarını salladı. Artık hiçbirinin aklında yapamayız sözü yoktu. Çünkü denemiş, yılmamış ve birlikte çözüm üretmişlerdi. Bir süre sonra Sema öğretmen yanlarına geldi. Minik kedileri sevip barınağı kontrol etti. Çok güzel olmuş, dedi. Ama beni en çok mutlu eden şey sizin her zorlukta çözüm aramanız ve pes etmemeniz. Bu masal sizin emeğinizle yazıldı çocuklar. Duru'nun gözleri parladı. Öğretmenim, dedi. Bence en önemli şey cesaretti. Çünkü gerçek cesaret zor zamanda elini taşın altına koymaktır. Bu söz herkesi etkiledi, arkadaşları gülerek birbirlerine baktı. Duru'nun artık sadece grubun değil, kalplerinin de lideri olduğunu biliyorlardı. Güneş yavaşça batarken gökyüzü turuncu ve pembe renklere büründü. Bahçeye huzurlu bir sessizlik çöktü. Kediler mırıldanarak uyurken Duru ve arkadaşları yaptıkları küçük barınağın önünde gururla duruyordu. O an Duru'nun içindeki cesaret taşı son kez güçlü bir ışıkla parladı. Çünkü o gün sadece bir barınak değil, bir karakter inşa etmişlerdi ve masal emekle, dostlukla ve cesaretle tamamlandı. Bir sonraki masalda görüşmek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.